Kainatın efendisinin muhabbeti ve ona bağlılık bir esastır. Mevzuata esasen işte bu noktadan giriyoruz. Kainatın efendisinin muhabbeti, o muhabbete bağlı itaat dinde bir esastır. Evvela kainatın efendisinin muhabbetini arz edeyim. İlk defa Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, Cenab-ı Hak öyle istediği için o da ümmetinden öyle istiyordu. Kendisini her şeyin üstünde sevmelerini istiyordu. Aile efratlarının, evlatlarının, damatlarının, gelinlerinin, kızlarının üstünde sevilmek istiyordu. Akabe'de elini sıkan cemaatten aldığı sözlerden bir tanesi de aile efradınız gibi beni koruyacağınıza söz verin diyordu. Onlar da söz veriyor, neticesi cennet olan bu pazarlığa girişiyor ve Allah Resulü'nün elini bu alışverişte sıkıyorlardı. Ciddi bir ticaret ediyorlardı, kazançlı onlar çıkıyordu. Resul-i Ekrem zaten müstesna, mümtaz insandı. Ama onun elini sıkan, ona söz veren kazançlı o idi esasen. Bu muhabbet gerçek hüviyetiyle bilinmediği zamanlarda en büyük kimseler de belki bilemezlerdi. Hazreti Ömer de bilemezdi. Çok az insan bilebilirdi. Ömer bir gün radıyallahu anh coştuğu, ona karşı muhabbetini ifade etmek istediği zaman aynen şöyle dedi. Ya Resulallah, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki seni nefsimden başka her şeyden fazla seviyorum. Çok ciddi bir alaka beklediği zaman, beklediği an duan, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aynen şöyle dedi ona. La yu'minu ahadukum hatta ekune ahabbe ileyhi min validihi ve veledihi, bir rivayette ve nâsi ecma'in. Benim de nefsim elinde olan Allah'a ben de kasem ederim ki, ben sizin nefislerinizde, nefsinizden, aile efradınızdan, çocuklarınızdan ve bütün insanlardan daha üstün, daha sevimli değilsem iman etmiş olamazsınız. Ömer iltifat beklediği bir makamda bulunuyordu. İşte o dakikada ikaz olmuş gibi sarsıldı, yeminini yenileyerek, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki ya Resulallah, seni şu andan itibaren nefsimden de fazla seviyorum. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın sevgisi esastır. Bazı kimseler bir hususa dikkatinizi istirham edeceğim. İşin mantıki yönüne, fikir silsilesi içindeki hüviyetini akıl erdiremese bile, Resul-i Ekrem'in muhabbeti onları kurtaracaktır, o kanaatteyim.
Allah Resul-i Ekrem'i sevenleri kurtaracaktır. Onun için gözyaşı dökenleri sabah akşam selatü selam anarken, selatü selamla onu dile getirirken, yad ederken, kalbinde inkisarlar, burkuntular hisseden insanları Allah kurtaracaktır. Habibi Edibinin arkasındaki kimseleri daidar etmeyecek, perişan etmeyecektir. 9 asır Habibi Edibinin arkasında ve fakat bize intikal edince miras yedi durumuna düşmüş bizlere Allah, Habibi Edibinin muhabbeti hürmetine merhamet buyursun. Kainatın efendisi insanların kendisini kendi büyüklüğüne uygun sevmesini ve bağlı olmasını istiyordu. Onun için o ilk safın insanları da kendi canlarından, mallarından, aile efratlarından daha fazla seviyorlardı Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı. Kainatın efendisi eğer onlardan bunu istemeseydi, onlar da bu sevgiyle kainatın efendisine karşı mukabelede bulunmasaydı, halledilmesi düşünülen büyük meseleler halledilemeyecekti. Bir noktada kainatın efendisini terk edip ayrılacaklardı. 20 gün aç susuz çölde onun arkasından koşmayacaklardı. Develerin örgüçlerindeki suyu yarıp içecekleri ana kadar susamadaki has safha işin limite çıkması durumunu intizar etmeyeceklerdi. İnsanın başını donduracak, beynini donduracak, kalbini durduracak canhıraş hadiseler karşısında kainatın efendisini bırakıp gitmeyen o ashab, kainatın efendisini çok seviyorlardı.